Bugün burada dernek üyesi kadınlarımızdan 7'den 70'e hepsiyle birlikte zeybek oyunu sergiledik. Kadınlarımızın bazıları tarlasından çıkıp geldi, bazıları ise ev hanımı evindeki işlerini bırakıp geldi. Bazısı okuldan çocuklarını alıp aramıza geldi. Bazısı ise eğitimini almış, okulunda öğretmenlik yaparken çıktı geldi. Birçok kadınla birlikte burada bunu yapmanın gururunu yaşıyoruz.
Atatürk'ün sevdiği oyun oynadık. Atatürk'ü çok sevdiğimiz için.
Neler hissediyorsun?
Efendim?
Neler hissediyorsun?
Her şeyde hissediyorum. 100. yıla geldik. Allah'a şükür bugünleri gördük. Allah bunu aratmasın.
Çok güzeldi bir kere bütün kadınların beraber olması, birlikte olmamız, Cumhuriyet kadınları olarak bu gururu yaşamak, Atatürk'ün izinden gitmek çok güzel bir duygu. Tarif edilemez. Her yerden geldik. Samsun'dan gelen oldu, başka ilçelerden gelen oldu. Hepimiz burada birleştik, çoluk çocuk demedik, toplandık. Yaşlımız, gencimiz hepsi. Çok güzel bir gündü, çok gurur verici. Mehtap hocamıza da bize bu şeyi tanıdığı için çok teşekkür ediyoruz.